Merhaba arkadaşlar, TYT Fen Bilimleri Denemesi Deneme 8'in soru çözümüne başlıyoruz. 15. sorumuza başlayalım. Günümüzde kullanılan doğal filogenetik sınıflandırma yapılırken verilen özelliklerden hangileri dikkate alınır? Evet, doğal sınıflandırmada nelere dikkat edilir? Homolog organ, embriyonik tabakalar, köken birlikteliği, hücre sayısı, hücre yapısı, evrim basamakları, DNA yapıları, gen yapıları, protein benzerliği, kanların çökelme oranları, anatomik ve fizyolojik yapısı, boşaltım atığı çeşitleri, vücut simetrilerine burada dikkat ediyoruz. Anatomik yapıları evet demiştik. Kanların çökelme oranları, özellikle yakın akraba dediğimiz zaman bunların kanların çökelme oranı düşük. Ama uzak akrabalar olduğu zaman kanların çökelme oranı yüksek olduğunu hatırlayalım. Bunu da dikkate alıyoruz. Boşaltım atığı çeşitlerini dikkate alıyoruz. Amonyak mı atılıyor, üre mi, ürik asit mi, kimler bu şekilde atıyor? Buna bakıyoruz ve analog organlar demiş. Homolog organlar olacak. Analog organ neydi? Görevdeş olan organlar. Yapı ve kökenleri bunların farklı ama görevleri aynı olan organlar. Biz de burada homolog organa dikkat ediyoruz. Bu olmaz. O suni sınıflandırma kullanılır. Doğru cevabımız buna göre D şıkkıdır.